Ya bak geçenki Versus videosunda Moon Knight'ın çizgi romanda söylediği söz aklıma bir kazındı, çıkmak bilmiyor. O yüzden burada da onunla bir başlangıç yapasım geldi. Bir şeyleri kesinleştirelim. Ben Örümcek Adam değilim. Ve ben Punisher da değilim. Ben Moon Knight'ım. Ve hepiniz bunun tek bir anlama geldiğini biliyorsunuz. Bu odadaki hiç kimse, ben dahil, neler yapabileceğimi tam olarak bilmiyor. Avengers'ı yendim. Herhangi birinize neler yapabileceğimi hayal edin. Bak yine bir soğuk rüzgarlar estirip ortamı soğutuverdi. Neyse, evet Moon Knight dostumuzun dizisi çıkmak üzere ki sinematik evrene daha yeni adım atıyor. E bu yüzden olsa gerek hakkında öyle çok da şey bilinmiyor ve üstüne üstlük fena da bir merak konusu. O yüzden biz de bu karakterle alakalı çizgi romanda neler yazılmış bir araştıralım istedik. Az bilinen beş bilgiyi sizler için toparladık. Hadi bunların neler olduğuna bir bakalım. Siz de bu arada bir abone ol tuşuna uğrayın. Ne bileyim videoyu falan beğenin. Takılın kafanıza göre işte. Şöyle sağlam bir bilgiyle başlayalım. Gizli Avengers üyesi Moon Knight. Evet, her ne kadar Avengers'ı şöyle yendim, böyle dövdüm dese de gitgelleri olan bu karakterimiz öyle çok da kötü biri değil. Hatta Steve Rogers Yenilmezleri yeniden düzenlerken Moon Knight'ı gizli Yenilmezler ekibine dahil etmiş. Ancak Cincinnati bölgesinin altındaki gizli imparatorluk yeraltı şehrine sızan bir ekibin parçası olan Moon Knight'a Beast gibi bazı takım arkadaşları dostumuzun akıl hastalığı olduğundan pek güvenemiyorlarmış. Ki mantıklı da bir hareket. Yani adam bile diyor abi, sağım solum belli olmaz, ne yapabileceğimi ben bile bilmiyorum diye. X-Men'e karşı yenilmezler. X-Men ile Avengers'ın kapıştıkları bir zamanda dostumuz Moon Knight yenilmezlerin tarafını tutmuş. Hatta She-Hulk ve Falcon'la birlikte mutantların olduğu Xavier'ın okulunun bir nevi kontrolünü falan ele geçirmişler. Tabi o zaman okulun içerisinde sadece öğrenciler varmış. Yoksa ekipte Moon Knight'da olsa öyle üç kişi elini kolunu sallayaraktan alabileceğim bir yer değil burası. Moon Knight'ın anka kuşu. Moon Knight'ın Mephisto'yu öldürüp elde ettiği yeni güçleri Khonshu'ya teslim ettikten sonra bir dakika dur abi. Bu öyle okunup anında geçilecek bir cümle değil. Evet, bizim deli manyak Mephisto'yu yenmemiş, bildiğin öldürmüş. Yani ayıp olmazsa eğer içinden bir ufak geçivermiş. Ancak sonrasında Khonshu'nun yenilmezleri hedef alması üzerine taraf değiştirip bir nevi efendisi olan bir tanrıya kafa tutmuş. Ve bu kapışma esnasında Phoenix'in gücü mü dersiniz, Anka kuşunun Moon Knight'a yardım etmesi mi orasını bilemem. Ama Phoenix gücüyle dolan Moon Knight Khonshu'yu yenmiş. Sonrasında ortaya çıkan güç dünyayı yok edecek dereceye gelince bilerek Thor'un kendisine olan saldırılarına karşı gelmemiş ve yenilmiş. Ve hemen ardından Phoenix Moon Knight'ın bedenini terk etmiş. Bak ben bu adamın sinematik evrendeki geleceğini her geçen dakika daha da çok merak ediyorum.
Ağ atıcısı ve Wolverine pençeleri. Evet, Moon Knight ilk bakışta biraz düz bir karakter gibi gözükse de orasından burasından garip grup silahlar çıkarmayı seviyor. Ki hikayesinin ilerleyen zamanlarında Örümcek Adam'ınki gibi ağ atıcıları ve Wolverine'inkine benzer pençeler kullanmış. E giymiş olduğu kostümü sonradan Adamantium'a çevirdiğinde hesaba katarsak bu pençelerde de bu maddeyi kullanmış olabilir. Mjolnir muhabbeti. Lanet Savaşı sırasında geçen çizgi roman hikayelerinde Thor'un çekicini çağırırken Moon Knight'ın Mjolnir'i kaldırdığı görülmüş. Ancak fanların soruları ve tepkilerinden sonra yazar Moon Knight'ın Mjolnir'e layık olmadığını, yani kaldırmadığını söylemiş. Fakat yaşanan olaya şöyle bir göz atınca hiç de kaldırmaya ihtiyacı olmadığı görünüyor zaten. Evet, hem kendisinin hem de temsil ettiği tanrısının çoklu kişilik bozuklukları bulunan bu karakterimiz hakkında genel geçer bilgilerden ziyade bu tarz köşede beride kalmış konuları sizlere aktarmaya çalıştık. Tabi burada anlatılanlardan ne kadarını sinematik evrende görürüz orası bilinmez. Hem bu dizi hem de sonrasında çıkacak olan yapımları bekleyip göreceğiz. Hakkında az bilinenler videolarımız için görmek istediğiniz karakterleri yorumlarda yağdırın gelsin. E hazır bu noktaya kadar gelmişken de bir abone ol tuşumuza bekleriz. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın. Daha da önemlisi sağlıkla kalın.